Gözünü açtırdı da. Yok bilmem Yazgül Hazal'ı öyle yerlere götürmüşler. Hazal hayatında öyle yerleri mi görmemiş?
Bak sinema diyor ki Ezel dedi ki Hazal'ın görüntüleri falan var. Kızı böyle bir şey var mı?
Ya öyle bir şey yok, yalan ya. Ben çıkarsın ortaya, ağlasını çıkarsınlar. Hadi. Ben buradayım işte. Yerim belli, yurdum belli.
Kadın konuşuyor onu
Yok bilmem Yazgül Hazal'ı öyle yerlere götürmüş de Hazal hayatında öyle yerleri görmemiş de. Abi pardon da ben gittiğim yerlere gidip de ben yayında göstermiyorum ki. Arka planda ben geziyorum, tozuyorum zaten. Ben arka planda geziyorum, gidiyorum her yere. Kime ne? De ben art ayrıca de ben şu an ben ne yapacağımı da bilmiyorum.
Ha.
Bugün Yazgül, abi sen eğer ki Yazgül, ben şu an Yazgül'le konuşacağım da. Abi Yazgül ikide bir niye benim ailemden bahsediyor?
Ben bugün Yazgül'le telefonla görüştüm.
Yok annesi aramış da. He?
Ben Yazgül'le telefonla görüştüm. Çünkü dedim e, Yazgül'e dedim kaç gündür dedim yayın yapamıyoruz.
Abi ben kurmancı haberdim. Bebece Yazgül'ü bir navi ailemin yayını da ne beji zarımı da tehlike. Benim ailem, benim ailem benim iyiliğimi istemiyor.
Nana ez, ez, ne ama tişte tişte Yazgül'e tişte ki ne bu Yazgül'e go ki go ez
Tamam benim ailem eğer ki Yazgül'ü aramışsa ne demişse demiş.
ha go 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 ez go go ez Hazal'ı per hazdıkım go ben Hazal'ı Hazal'ı dedi baba bak kadın bir şey demedi bak dedi ki ben Hazal'ı çok seviyorum dedi.
Boza abi. Boza abi. Boza abi. Bir dakika. Bir dakika. Boza abi.
Ama dedi Hazal'ın ailesi beni arayıp benim kızımla gezme, benim kızım evlidir, benim kızım daha boşanmamış, benim kızımı rahatsız etme.
Yo, e, bir şey zaten şu an TikTok, şu an TikTok böyle kar, kar, çarkalanıyor. Şu an TikTok bu çarkalanıyor. Ya abi kimse beni yönetemez. Bir. İkincisi de kimse de beni de durduramaz. İkincisi de bu. Abi ben e, ne yani e, benim ailem eğer tamam benim ailem eğer ki Yazgül'ü aramışsa bir şeyler söylemişse bunları Yazgül yayında defalarca söylemesin. Ben Yazgül'e değil de ben aileme kızıyorum. Benim ailem niye Yazgül'ün ağzına laf veriyor ve Yazgül niye bunları yayında söylüyor?
Ama tamam da dur dur yani yani ailen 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 neden Yazgül'ü arıyor?
Ya ben ben hep böyle benim benim ben hep konuştuğum takıldığım ailem arayacak mı? E tamam ben buradayım.
Sebep ne?
Ben buradayım. Tam ailem gelsin ne yap, bir şey yapacaksa yapsın bana, ben buradayım.
Ya tamam da yani amaç ne? Yani Yazgül'ü...
Abi daha ben ya dolmuşum yeter artık ya. Ya benim ailem, ailem niye Yazgül'ü arıyor? Yazgül'ün ağzına laf veriyor. Ya annem niye arıyor? Ya ben geçen gün ben orayı bastım. Niye karışıyorsunuz bu sosyal medyanın içinde bana?
Aa, hoş geldin bro.
Ya abi niye niye ya niye ya niye Yazgül'ü arayıp da annem ağzına laf veriyor ya?
Arkadaşlar ben Yazgül'ü aradım. Yazgül kötü bir şey demedi. Dedi ki böyle böyle.
Ben Yazgül'e kızmıyorum ya.
Ama ha, ha, şimdi
Yazgül erik. Yazgül er, ya Yazgül benim anam değil, babam değil, bacım değil. Ya ben anama güvenmeyecek miyim? Ya ben bacıma güvenmeyecek miyim? Ya ben çocuk bıraktım diye siz niye hemen, sen niye Yazgül'ü aramışsın? Benim kız, benim kızım çocuklarına bakmıyor. Yazgül de bunları yayında niye söylüyor? Abi Yazgül'ün suçu yok ki. Yazgül'ü arayanlarda suç.
işte senin ailen senin ailen diyor ki Hazal diyor çocuklarına Memo hoş geldin.
Abi o kadar benim ailem beni düşünüyorsa o zaman bana baksınlar. O zaman bana baksınlar. Niye iki çocukla beni barındırmadılar? Niye? Niye ben aylarca çocuklarımdan ayrı kaldım? Niye? Niye? Lan siz beni bir gün evinde kabul etmediniz lan, benim gözüm mor olduğunuzu unuttunuz mu? Ya niye beni rezil ediyorsunuz? Ya niye Yazgül'ün ağzına laf verdi? Abi kimse niye beni anlamıyor? Niye ya? Ben anneme güvenmeyecek miyim? Ben babama güvenmeyecek miyim? Ben kardeşlerime güvenmeyecek miyim? Ya yeter artık abi, yeter ya. Ben annem niye arıyor Yazgül'ün ağzına laf veriyor lan ya. Yazgül de böyle yayında söylüyor.
Tamam da sen kardeşin de geçen bir magazine çıkmıştı. Yani hep böyle olaylar sende patlıyor Hazal.
E ne olacak? Benim ailem yüzünden kimse benimle arkadaş dostluk yapmaz ki.
Niye böyle yapıyorlar? Gerçekten sen çocuklarla ilgileniyorsun değil mi? Sıkıntı yok değil mi?
Abi ben gösteriş peşinde değilim. Ben prim peşinde değilim. Ben illa bunu millete mi açıklayayım? Abi benim, ben bunları bir illa milletin gözünün önünde mi yapayım? Abi ben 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 akşam yani çok akşam gece geç saatte yayın açıyorum. Abi ben gündüz ben çocuklarımla iyi ilgileniyorum. İyi bir ya onlar önce bir kendi çocuklarına baksınlar. Ya ben gittim bir iki çocuğu annemde bıraktım. Annem kalkıyor benim arka gidiyor Yazgül'ü arıyor. Yazgül'e bir sürü laflar söylüyor. Benim bir sürü açığımı söylemiş Yazgül'e. Niye?
Ama şimdi Allah var Yazgül de kötü bir şey demedi.
E sen de Yaz, sen Yazgül'e de ki Yazgül gel buraya haber de. Kızı tehlikeye koyma. Kızı çocukları tehlikeye koyma. Düşman çok burada. Ya benim ailem aile değil. Bari siz bana aile olun ya. Yeter artık ya.
Çok duygulandım valla.
Abi ben geçen gittim orayı bastım. Karışmayın bana kardeşim, bana karışmayın. Çok kaptan. Karış, gelin benim kiramı ödeyin. Gelin benim ekmeğimi, siz benim dolabımdan, siz benim ihtiyacımı alıyor musunuz? Ekmeğimi suyumu alıyor musunuz? Ya millet ne zannediyor biliyor musun? Millet zannedecek ki aa Hazar'ın ailesi bakıyor ama bakmıyorlar.
Abi yeter ya. Beni rezil ediyor, rezil ediyorlar. Yeter artık ya. Ya Yazgül'ü arayıp da ağzına laf vermek nedir? Bir de ne diyorlar, yok bilmem Hazal'ı götürmüş öyle yerlere gezmiş. Pardon da ben gidiyorum da ben burada yayında millete göstermiyorum. Ama Yazgül burada yayında herkese gösterdi.
Ne gösterdi?
Abi bir şey söyleyeceğim. Biz o Yazgül hani o Ortaköy'e gittik ya. E abi orada bir sürü insanlar vardı. Yok gel bizi orada Yazgül'ü tanıyanlar vardı. Dediler ki gel bizde kal dedi. Yok biz sana kal, biz size kalacak yer. E biz ne güvenmediğimiz insanların evine mi gitseydik? E biz iki kadın sokakta mı yatacak? E tabi otele gidecektik.
Keşke eve gitseydiniz.
E tabi otele gideceğiz. Ya nereye gideceğiz? Otele gideceğiz ya nereye gideceğiz? Niye hemen kötü görüyorsun? Ne? Niye hemen kötü düşünüyorsunuz ya? Ben ne yapmışım ya? Ben gittim iki gün, iki gün ben gittim. Ha, o kadın yanına gittim. O da her şeyimiz zaten saklı gizli değildi. Her şey zaten yayının önündeydi. Ya niye hemen kötü anlıyorsunuz? Ya niye her şeyi yanlış anlıyorsunuz? Niye her şeyi kendiniz gibi görüyorsunuz? Ya abi yeter artık ya. Abi benim çektiğim ne ya? Niye benim annem Yazgül'ü arayıp da Yazgül'ün ağzına laf ver. Yazgül gece gündüz e, anası aramış. Yok ana çocuklarına bakamıyor, bana veriyor, geziyor. Ya ama niye bunu söylüyor? Çocuklarım tehlikeye girdi.
Şimdi şey yapıyor ya chat şu, şu ara iyi
Ama benim çocuklarım tehlikeye girdi onun yüzünden.
şu şu ara siz kankasınız ya.
Abi ben kimseyle kanka değilim. Benim kankam yok. Ben normal herkes gibi arkadaşım. O da benim normal arkadaşım. Ben de sen nasıl normal arkadaşsak o da benim normal bir arkadaşım.
Yiyordunuz en son balık, limon yiyordunuz. Keyfiniz yerindeydi.
Ya ama ben mi ödedim, o ödüyordu. Ben de ben de yemeyecek miyim?
Yo hani şey diyorum takılıyordunuz yani keyfiniz yerindeydi.
Yiyecektim. Abi bir şey söyleyeceğim. E, o ısmarlıyor, ben de yemeyecek miydim?
Yo iyi yapıyorum vallahi. Keşke biraz daha yeseydiniz. Zaten rengin rengin de açılmış. Yazgül'e takılmadan önce simsiyahtın. Kaç gündür beyaz olmuşsun. Ama bugün gene rengin siyah olmuş.
Abi sıkıntı yemin ederim. Abi ya Allah'ım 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 sen niye beni dünyaya verdin, ben bunları yeter artık ya abi yeter ya.
Moralin gitmiş belli. Vallahi arkadaşlar bugün gene siyah olmuş.
Aa ben buradayım, oturuyorum. Ben burada oturuyorum. Evet. Tamam gel. Aa, aile o kadar beni düşünün. Tamam gelsinler benim kiramı ödesinler. Gelsin benim ekmeğimi suyumu alsınlar. Hadi tamam hadi gelsinler. Sanki ben öyle yemekleri hayatımda yememişim. Sanki ben hayatımda öyle yerlere gittim. Ben gidiyorum da ben size göstermiyorum. Ben burada yayın açıp ben yayın açsam gittiğim yerleri size göstersem ağzınız açık kalır.
Ulan ben de size baktım. Ben de size baktım. Ben de dün gittim. Ben de gittim balık yedim. Hepsi sizin yüzünüzden.
Ben de rahatsız oldum. Altıya kadar yatamadım.
Ben de rahatsız oldum bu balıktan.
Perişan oldum.
E ben de rahatsız oldum.
Acaba balık tarihi mi geçmişti bilmiyorum. Ben perişan oldum Hazal. Yemin ederim.
E ben de rahatsız oldum bu balıktan da.
Vallahi billahi.
Ya Allah var şu anda, ben ne diyeyim? Ben size ne diyeyim, siz ne anlıyorsunuz? Yazgül normal.
Ya şimdi sen adam mı tuttun bunu dövdürmek için? Bana öyle dediler.
Abi bir şey söyleyeceğim sana şimdi.
Ha.
Yazgül veya başkaları olsun, normal hani arkadaşım. Ya şöyle bir şey. Niye benim ailem o insanları arayıp ona insanların ağzına laf veriyor? Niye veriyor? Niye niye?
Niye?
Bir de ben evli oldum. Ulan ben evli değilim. Ulan oğlum ben evli değilim. O beyninize sokun lan, ben evli değilim değilim. Ulan oğlum ben evli değilim. O beyninize sokun. Daha o beyninize sokun, ben evli falan değilim. Evliyim diyorsun, ben evli değilim. Ben istesem hayatımda şu an insan alırım. Ama ben evli değilim. O beyninize koyun. Siz kabullenmiyorsunuz ama ben evli değilim. Ben evli değilim. Tamam, o beyninize koyun. Yemin ederim abi şu an var ya. Ben geçen gittim ailemin evine bastım mı bastım. Ben size demedim mi bir daha benim ve arkadaşlar arasına girmeyin.
Vallahi ben çok duygulandım. Hazal. Çok duygusal oldum.
Ama bak yine girdiler.
Girdiler.
Ulan buna benim başımı yiyecekler.
Sen sonun hiç iyi görmüyor. Ben sana söyleyeyim bak bu.
Yo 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 benim sonum iyi değil abi.
Bu ailen, ailen sen, ailen senin başına bir şey getirecek.
Aile yüzünden. Aile yüzünden. Yo, aile yüzünden.
Ben...
Aile yüzünden benim sorunum iyi değil. Çünkü benim ailem insanların ağzına laf veriyor. Ve de benim insanlar, insanlar da böyle dile getiriyor yayınlarda. Ah.
Trajedik bir olay.
Abi yeter. Ben geçmişimden kurtulmuşum. Ben geleceğime bakıyorum. Ailem ikide bir yayınlara giriyor. Veya benim arkadaşlarımı arıyorlar. Ee, benim sürekli geçmişimden bahsediyorum. Ya ben şöyle, yani siz diyorsunuz ki bilmem ya, ya ben bir şey diyor muyum? Yok. Ben bir şey gene demiyorum. Gene ben bir şey demiyorum ama demiyorum. Ben şu an ben
De de içinde kalmasın onu da de. De.
ya insan hiç gezmeye gitmez mi lan? Ya insan hiç gezmeye gitmez mi? Gider. La ben gittim ne oldu? İki gün gittim ne oldu bu millete? Lan ne olmuş? Ne olmuş? Ne oldu? Hayırdır ne oluyor? Ne oldu?
Bal, balık, balık yediniz ya, keşke sandviç döner arası ekmek yeseydiniz. Ondan belki kıskanmışlardır. Pahalıdır ya. Vallahi.
Ya Rabbim sabır ya Rabbim tövbe ya Rabbim ya.
<laughs> Ulan bari ekmek arası yeseydiniz imansızlar. Gidiyorsunuz restoranlarda balık yiyorsunuz.
Valla ben yerim içerim gezerim. Ezel de burada şahittir. Ben ailemin sözüne bakıp da ben ailemin dediğine bakan bir insan mıyım? Değilim.
Değilim ama onlar rezil. Ben rezil olmam ki.
Nazara geldiler, nazara geldiler. Nazara geldiler.
Onlar rezil olur. Ben rezil olmam ki.
Ulan bir de az değil ha. Her biri iki kilo balık yedi. Allah'tan korkun. İnsan az yer.
Ha oteli diyorlar. Ha sen otelden bahsediyorsun.
Ya da bir tane tabak alsaydınız, yarı yarıya paylaşsaydınız.
Biz iki kadın.
İmansızlar.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Biz iki kadın sokakta kalacak değildik. Gece saat olmuş bir iki, biz sokakta sokakta mı yatsaydık? Veya gidip de tanımadığımız milletin evine mi gitseydik? Tabii otele gidecektik. E, tabii.
Siz şimdi evden ne kadar uzağa gittiniz, otelde kaldınız?
E, Yazgül otel tuttu, bize gitti. Ben de gittim, ne yapayım be?
Vallahi iyi yaptınız.
E, ne yapayım abi, ben sokakta yatacak değil.
No no şey diyorum yani mesafe ne kadardı sizin eve? Tahsile.
Abi iki saat vardı ya bizim.
Arkadaşlar iki saat varsa normaldir. Normal.
Abi sıkıntı sıkıntı. Abi gerçekten sıkıntı. Ya ben başıma ya abi ben sosyal medya içindeysem eğer her şey olur ama benim ailem işin içine giriyor ya. Abi sıkıntı orada. Sıkıntı orada.